Start verildi ve beşinci koşuyla birlikte ikinci altılı ganyanın ilk ayağı başladı. on bir numaralı Kıraçköylü yedi sekiz boy geride kaldı. dört numaralı Gökyüzü'nde iyi bir başlangıç yaptı. Liderliği alıp iki boy kadar fark yapıyor. dokuz numaralı Buz Sultanı ikincilikte. iki numaralı Cömert Soy üçüncülükte, onların yarım boy kadar gerisinde. Dışarıdan yaptığı ataklarıyla şimdi on numaralı Cankut öne doğru geldi. Yanlarında altı numaralı torunun Miran var. Bir boy kadar gerilerinde dışarıda yedi numaralı Ulutekin, bariyer dibine yakın ilerleyen sekiz numaralı Başperi. Hemen yanlarına gelen beş numaralı Nord Rüzgarı bir boy gerilerinde bir numaralı Başaran Bey. Dışında üç numaralı Göktuğ sırasıyla Taylar son virajda. Liderlik dört numaralı Gökyüzü'nde. Fark bir boy kadar. İkincilikte on numaralı Cankut var hemen içinde. altı numaralı Torun'un Miran bir boy kadar geride. sekiz numaralı Başperi dışında yedi numaralı Ulutekin sırasıyla düzlüğe çıkılıyor. dört numaralı Gökyüzü'nde düzlüğe lider çıktı. Fark iki boy kadar. İkinciliğe sekiz numaralı Başperi girdi. dört yüzden sonra yol arıyor. Ortaya doğru geldi. Dışında torunun Miran var. Daha geriden içeriden bir numaralı Başaran Bey'in yedi numaralı Ulutekin'in çabalarıyla son iki yüz metreye giriliyor. dört numaralı Gökyüzü'nde Başperi ve Ulutekin yakaladılar. üç safkan arasında birincilik mücadelesi. Ortada Başperi, dışarıda Ulutekin içeride. Gökyüzü'nde son elli metreye girildi. Dışarıda Ulutekin, ortada Başperi, içeride Gökyüzü'nde Ulutekin geliyor son hatayla. Ulutekin mi yoksa Başperi mi kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı. dört numaralı Gökyüzü'nde koşu üçüncü olarak tamamlarken bir numaralı Başaran Bey, Cömert Soy ve yanlarındaki üç numaralı Göktuğ dördüncülük için fotoyu birlikte geçti. yedi numaralı Ulutekin mi, yanındaki sekiz numaralı Başperi mi kazandı? Kararı varış hakemleri belirleyecek.